Gel.
Beni emretmişsiniz komutanım.
Ya Levent, kusura bakma, seni şu rapor konusunda boşu boşuna acele ettirdik.
Estağfurullah komutanım. Ne oldu?
Aralıkta tatbikata çıkacağız. İki tatbikatın raporunu beraber istiyorlar.
Anladım komutanım.
Sen iyi misin?
Biraz canım sıkkın komutanım ama belli bir sebebi yok. Havalardandır belki de.
Çiğdem'in tayini hepimiz için şok oldu. Açıkçası ben tayininin çıkacağına ihtimal vermiyordum.
Çiğdem Üsteğmen için iyi oldu komutanım. Yeni görevi onun kariyeri açısından çok önemli.
Peki ya senin için iyi oldu mu?
Ee, oldu komutanım. Mesai arkadaşlarımın başarısı beni de memnun eder.
Peki Levent, gidebilirsin.
Seyfi? Seyfi! Nasılsın?
Uykumu aldım. İyiyim yani.
Ne bu surat? Trip mi atıyorsun bir de?
Sözünü tutmadığın, az kalsın enseleneceğimi herkese ispiyonladığın için mi? Ya.
Ben de verdiğin sözü tutmayıp tekrar kaçmaya kalktığın için kırgın değilim o zaman.
Bak, aslında kızmadım değil. Kızdım tabii. Ama iyiliğimi düşündüğünü biliyorum. Yerinde olsaydım aynı şeyi yapardım.
Emin misin? Bana hala biraz kızgınmışsın gibi geliyor.
Çaresizim Fato. Hafta sonlarında, çarşı izinlerinde çalışabileceğim bir iş düşünüyorum. Bulamıyorum.
İnternette bir sürü ilan var. Gazetelere bakarım. Tanıdığım herkese haber salarım. Mutlaka buluruz bir şey.
Tamam. Sağ ol. Benim içtimaya yetişmem lazım. Görüşürüz.
Ferit! Mehmet!
Emredin komutanım.
Bir dosyamı bulamıyorum Ferit. Şu tatbikatla ilgili rapor dosyası.
Rapor dosyası mı? Bi- bilmiyorum komutanım. Mehmet, Levent Üsteğmen rapor dosyasını soruyor, gördün mü?
Rapor dosyası mı? Yo. E siz almıştınız ya komutanım.
Aldığımı biliyorum Mehmet. Biliyorum ama bulamıyorum.
Biz, ben...
Biz mi?
Bilemedim komutanım, hay Allah.
Anlıyorum. Rapor ne alemde Mehmet?
Bitmek üzere komutanım, az kaldı.
Niye bu kadar uzun sürdü? Az bir şey kaldı diyordun.
Bilgisayar bozuldu ya komutanım, ondan.
Hani yazıp bitirmiştin ama sen?
E, evet öyle. Az bir düzeltme kaldı zaten.
Ç- çok az kaldı komutanım. Akşama neredeyse biter. Biter, biter herhalde değil mi Mehmet?
Biter arkadaşım.
Asker!
Biter komutanım.
İyi, bugün nöbetçiyim. Akşama teslim edersin o zaman.
Ederiz komutanım.
Gidebilirsiniz.
Of ya Fato. Bazen seni anlamakta zorluk çekiyorum. Kızgın değilim demiş işte.
Yok yok. Düşüncesiz ve bencilce davrandım. Kendi için kaçmıyordu ki çocuk. Kazandığı parayı ailesine yolluyordu.
Bak ya, şimdi de kendini mi suçluyorsun?
Ya ne yapayım Suzi, elimde değil. Kardeşinin durumu gerçekten çok ciddi. Hem üstelik babasından kalan maaştan başka hiçbir gelirleri yok.
Biliyorum. Ben de üzülüyorum ama elimizden ne gelir? Askerliği bitene kadar idare edecek işte.
Yok yok. Buna bir çare bulmak lazım.
Of ya, sıkıldım ben artık. Nesin sen, yardım meleği falan mı? Oldu olacak sizin dükkana garson olarak al bari.
Ne dedim bakayım sen?
Bir şey demedim.
Sen süpersin, süper. Süper girl'üm benim.
Allah Allah. Başkasının derdini düşüne düşüne manyadın sen kızım.